Merhabalar, A F S V'nin Atlanta olayları ile ilgili yaptığı son açıklama için karşınızdayım. Ben e, bu açıklamanın perde arkası ile ilgili kendi yorumlarımı yapacağım. Neden böyle bir açıklamaya ihtiyaç duyulduğu hakkında görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle başlarken hemen şunu ifade edeyim. Ben e, söz konusu açıklamada da atıf yapılan haberde, e, haberde kullandığım bilginin arkasındayım. Bundan bir şüphem yok. Doğruluğundan eminim. E, fakat e, takdir edersiniz ki tabii ki kaynaklarımı açıklamayacağım. Ancak e, doğruluğundan şüphe etmediğimi, yazımın, haberimin arkasında olduğumu vurgulamak isterim. E, açıklama kısa. Önce e, şöyle bir hatırlatma yapayım. Deniyor ki e, Fethullah Gülen Hoca Efendi hayatı boyunca hep hakkı tavsiye etmiş ve her zaman istikamet üzere hayat sürülmesinin önemini vurgulamıştır. Yani bunu neye binaen söylüyor? Şundan e, deniyor ki son günlerde sosyal medyada gündeme getirilen iddialar ile ilgili Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye rahatsızlıklarının el verdiği ölçüde bilgi verilmiştir. Yani aslında isim verilmeden Atlanta olaylarından bahsediliyor ve bu konuda e, Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye bilgi verilmiştir deniyor. Arkasından da e, Fethullah Gülen'in hep hakkı tavsiye ettiği hatırlatılıyor ve e, sevenlerine her işlerinde kul hakkına riayet, kanunlara uygunluk ve ahlak kurallarına bağlılık tavsiyesinde bulunmuştur. E, tarih ve yüzlerce hadise buna şahittir deniyor. Ve şöyle bitiriliyor bu kısa açıklama. on üç Temmuz iki bin yirmi tarihli yazıda iddia edilen ve birebir aktarımla Hoca Efendi'ye aitmiş gibi sunulan diyaloglar gerçeği yansıtmamaktadır. Aslında bu açıklamanın yapılma nedeni bu cümle. Şimdi bir kere normal şartlarda e, biz gazeteciler için çok e, ciddi alınabilecek bir açıklama hüviyetinde değil. Neden? Bir kere neden bahsettiğini belirtmeyen, derdini anlatmayan bir açıklama. Yani o kadar muğlak ifadeler kullanılmış ki neye binaen, hangi habere, hangi yazı, yazıya binaen bu açıklamayı yapıyorsunuz belli değil. E, Fethullah Gülen Hoca Efendi'ye aktardık dediğiniz tırnak içerisinde bilgiler ne? Hangi e, olaylar? Yani sosyal medyaya yansıyan diyorsunuz. Atlanta bile geçmiyor yani. Şöyle bir tekrar bakayım. Bildiğim kadarıyla Atlanta bile geçmiyor. Ve e, en son cümlede bu açıklamanın yapılmasına neden oldu dediğim açık e, cümlede de on üç Temmuz iki bin yirmi tarihli yazıda iddia edilen. Hangi yazı? Kim yazmış? E, ve iddia ne? Ben söyleyeyim iddia ne? Ben o yazıda diyorum ki e, bu konu e, Fethullah Gülen'e aktarıldı. Kendisi üzgünce dinledi. Önce hiçbir yorum yapmadı. Sonra sessizce odasına çekildi. Bir müddet odasında kaldıktan sonra çıktı ve şunu sordu. Peki bana aktardığınız bu konuda gazetecinin yazdıkları iftira mı, yalan mı? Hayır efendim, yalan değil.
E, o zaman neden gazeteciye kızıyorsunuz? Siz önce kendi arkadaşlarınıza terbiye verin şeklinde bir ifade kullandığını ben yazımda e, paylaşmıştım. Şimdi diyor ki bu cümle gerçeği yansıtmamaktadır. Pekala, bu cümle ile açıklamanın hemen üst tarafındaki bölüm, e, şimdi onu hatırlatayım. E, sevenlerine her işlerinde kul hakkına riayet, kanunlara uygunluk ve ahlak kurallarına bağlılık tavsiyesinde bulunmuştur. Şimdi bu bölümle az önce sizinle paylaştığım diyalog birbiriyle çelişen şey değil ki. Yani bu, bu neden bir yalanlama ihtiyacı duyuluyor? Burada neden rahatsızlık duyuluyor? Zaten bunlar birbiriyle örtüşen, birbirini destekleyen unsurlar. O e, yalanlanan, gerçeği yansıtmadı denilen cümlelerle şu kendi paylaştıkları aslında dediğim gibi birbiriyle çelişmiyor. Tam tersi birbirini tamamlıyor. Peki o halde ben şunu sorayım. E, bu gerçeği yansıtmıyorsa ve siz e, Gülen'e bu yaşananları aktardıysanız o zaman kendiniz açıklayın. Bu e, yazılı açıklamada yer vermemişsiniz. Niye yer vermemişsiniz? Yani Gülen o zaman ne cevap verdi? Madem bu diyalog gerçeği yansıtmıyor, o zaman siz doğrusunu yazın. Aktardınız ve o ne dedi? Tepkisi ne oldu? Yorumu ne oldu? Yani şu mu oldu? E, Atlanta'da işte milyonlarca dolarlık bir sahtekarlıktan bahsediliyor. Buna karşılık kendisi şunu mu dedi sadece? Arkadaşlar kul hakkına riayet etsinler, e, kanunlara uygunluk ve ahlak kuralları içerisinde hareket etsinler. Bunu mu dedi? Yani eğer öyleyse tırnak içerisinde deyin ki bu şekilde tepki verdi. E, insanlar bunu bilsinler. E, gelelim bu açıklamanın yapılma nedenine. Niye böyle bir açıklama yapıldı? Şimdi dikkat ederseniz e, Atlanta ile ilgili seri yazılar yazdım. Burada e, çok önemli iddialar vardı. Milyonlarca dolarlık sahtekarlıktan bahsediliyor. Bir sürü esnafın parasının dolandırılmasından bahsediliyor. Batan bir şirket var. Onun haricinde şirket ortaklarından Tahsin Gül'ün daha önceki geçmişine dair çok önemli iddialar var. bir milyon dolarlık bir dolandırıcılık iddiası var. Okul inşaatı için alın, alındığı ama okula verilmediği iddia edilen bir paradan bahsediliyor. Tahsin Gül'ün e, bunu iç ettiği iddiası var vesaire. Tekrar hatırlatmayayım, yazılara girip bakabilirsiniz. Bunlarla ilgili hiçbir açıklama yapılmıyor. Yani bunlar hiç rahatsız etmiyor. Hiçbir şekilde A F S V açıklama yapmıyor. E, fakat o bir diyalog, o bir cümle, e, Gülen'e atfettiğim o cümle üzerine bir açıklama yapılıyor. Neden? Şimdi bu, bence burası çok önemli. Ayrıca bakın, yine dikkatinize sunmak istediğim bir şey var. Ben cemaatin önde gelen hemen birçok ismini bu konuyla ilgili ulaşmaya çalıştım. Hatta ulaştım daha doğrusu. E, görüşmek istediğimi söyledim. Tekrar hatırlatayım, kimdi onlar? E, Mustafa Yeşil, Mehmet Yaşa, Ali Ursavaş, Barbaros Kocakurt, Mustafa Günay, e, İsmail Büyükçelebi, Naci Tosun.
Bunların hiçbirisi bana dönüş yapmadı. Görüşmek istediğimi ifade ettim, mesajlarımı okudular ama cevap bile vermediler. Mustafa Yeşil'e yazılı sorular yönelttim. Ee, yazmak üzere, buna da cevap vermedi. Sadece bu isimlerden Mustafa Günay yazı çıktıktan sonra bir yazılı açıklama geçti. Onu da paylaşmıştım zaten sitemde. Yani e, bu kadar önemli iddialarla ilgili e, sessiz kalmayı tercih eden, e, benimle görüşmek istemeyen, sorulara cevap vermeyen e, bir cemaat yönetimi var. Ama şimdi bir yalanlama e, telaşına düşüyorlar. Ve bu isimlerden bazıları da o A F S V'nin açıklamasını WhatsApp gruplarından ulaşabildikleri herkese ulaştırarak e, güya bu açıklama üzerinden bir algı oluşturmaya çalışıyorlar. Daha önce sessiz kalan bu isimlerden bazıları. Peki o zaman şuraya geleyim. Neden böyle bir açıklama yapıldı? O cümle niye bu kadar rahatsız etti? Sebebi şu. İki sebebi var. Bir cemaate bakan tarafı, bir de bana şahsıma bakan tarafı. Cemaate bakan tarafı şu. Aslında e, bu yazılardan sonra içeride çok büyük bir rahatsızlığın olduğunu biliyorum. Büyük bir tedirginliğin başladığını da biliyorum. E, neden? Sıranın kendisine geleceğini düşünen e, bu anlamda endişeli birçok isim var. Çünkü e, bu mesele sadece Atlanta'yla sınırlı değil. Daha önce Kaliforniya'ya yazdım ama Amerika'nın başka eyaletlerinde de yaşanan e, hadiseler var, e, olaylar var. Bir de Avrupa'da da var. Avrupa'da da birçok ülkede var. Ve bunlar zaten e, kısmen bildiğim ve bu yazılardan sonra daha fazlasının bana ulaşmaya başladığı mevzular, dosyalar. Ve e, buralarda sorumluluklarını bilen, ne yaptığını bilen insanlar var. O, o yüzden e, el altından nasıl bilgiler yaydıklarını, benim üzerimde e, hatır olduğunu düşündükleri insanlara ulaşıp e, nabzımı tutmaya çalıştıklarını, yazmamam konusunda bir takım ricada bulunduklarını da biliyorum. E, o tedirginliğin farkındayım. Yani Atlanta bir değil, birçok yer Atlanta, her yer Atlanta. E, o yüzden bir rahatsızlık vardı, tedirginlik vardı. Bunun önünü almak istiyorlardı. Şimdi e, bu açıklamayla aslında e, Fethullah Gülen'in arkasına sığınıyorlar. Burada niye o cümle çok rahatsız etti? Şundan. Çünkü e, Fethullah Gülen'in burada bir ölçü koyduğu görülüyor o cümlede. Hadiseler gerçek mi? İddialar gerçek mi? Bunlar yalan mı, iftira mı? Eğer doğruysa burada yazana ya da haberin içeriğine değil, yapılan işin içeriğine odaklanmamız gerekir ve bununla mücadele etmemiz gerekir ölçüsünü koyan bir tavır. Ee, ve bu ölçüyle beraber, bu açıklamayla beraber, bu cümleyle beraber e, cemaat içerisinde bir takım eleştirilerin önünü alamayacaklarından endişe ettiler. Bunun arkasının geleceğinden başka yazıların ya da Twitter'da başka paylaşımların, yani e, Gülen'e atfedilen bu e, cümleyle, bu diyalogtan cesaret alarak başka başka yerlerde farklı tezahürleri ya da komplikasyonlarının olabileceğini düşünerek ön alma çabasıyla Bir yalanlama telaşına girdiler. Ee, yani düşünün, cemaatle ilgili e, bu kadar önemli iddialar var. on beş Temmuz'undan tutun da e, şu an Türkiye'deki mahkemelerde yargılama konusu olan bir sürü yüzlerce binlerce suçlama var. Cemaati ilgilendiren, cemaatin onurunu, haysiyetini ilgilendiren, e, itibarını ilgilendiren bu kadar önemli iddialarla ilgili çıkıp tek kelime açıklama yapmayan cemaat yönetimi ya da A F S V, e, Atlanta olaylarıyla da ilgili hiçbir açıklama yapmayan A F S V bir cümle üzerinden neden çıkıp böyle bir açıklama yaptığının üzerinde e, düşünülmesi gerektiği kanaatindeyim. Dediğim gibi birincisi, Gülen'i kendine sütre yapan bir grup var. Yapıp ettikleri her şeyde gizli kalmayı tercih eden, isimleri cisimleri olmayan, sorduğunuz zaman sizinle muhatap olmayan, sizinle görüşemeyen, görüşemeyen, görüşmeye cesaret edemeyen ya da görüşmek istemeyen, sadece bir gölge olarak varlığını sürdürmek isteyen insanlar var ve onların hepsinin önünde kendilerine siper olarak tuttukları bir lider var. Fethullah Gülen. Onun ismi altında her şeyi yapıyorlar. Onu sütre yaparak her şeyi yapıyorlar. Ee, ve şimdi o diyalog, aslında az önce paylaştığım diyalog, e, onların elindeki bu sütreyi kaldırıyordu. Kendilerini bir anda çıplak hissedecekleri bir diyalogtu. Bundan dolayı o sütreyi tekrar telaşla önlerine e, perde yapma e, niyetiyle bu açıklamayı yaptıklarını düşünüyorum. İkinci olarak şahsıma bakan tarafı demiştim. Şöyle, aylardır süren bir itibarsızlaştırma çalışması var. Ee, Ahmet Dönmez'i takip etmiyoruz. Ahmet Dönmez bizden değil. Ahmet Dönmez MİT'e çalışıyor. Ahmet Dönmez A K P çıkarlarına, A K P menfaatlerine çalışıyor. Ahmet Dönmez vazifeli, Ahmet Dönmez görevli vesaire diye e, bir tezvirat vardı. E, ben bunların bazılarına haber gönderdim. E, çok ağır da konuşarak, eğer e, insansan, eğer haysiyetin varsa, eğer Allah inancın varsa, eğer ahiret inancın varsa karşıma çık, bu şurada e, sarf ettiğin bu sözleri yüzüme de söyle. Benimle ilgili MİT ajanı demişsin. E, bunu yüzüme söyle, delillerin neyse söyle bakalım, ben de sana cevabımı verebileyim. Arkadan böyle e, bana ulaşmayacağını tahmin ederek yaptığınız tezviratlarla e, algı oluşturmayın. Sizler bir dini cemaatin mensuplarısınız. Şimdi bir itibarsızlaştırma çabası var demiştim. Ee, ikinci olarak şu. E, son hatırlayacaksınız, Atlanta Şehir Platformu'nun yaptığı bir açıklama geldi önce, A F S V'den önce. Bir kere o önemli bir ipucu veriyor. Normalde bu açıklamayı Atlanta Şehir Platformu yapmak istememişti. Yukarının, yani cemaat yönetimine bu vazifenin düştüğü, bu açıklamayı yapmak görevinin cemaat yönetimine, mesela A F S V olabilir, oranın yapması gerektiğini söylediler. Fakat yukarının tavrı, cemaat yönetiminin tavrı, bu A F S V açıklamasının arkasındaki kişiler şöyle dediler. Neden biz açıklama yapıp da Ahmet Dönmez'e prim kazandıralım ki?
Yani e, burada aylarca zaten e, biz bu gazeteciyi itibarsızlaştırmaya çalışıyoruz. Kredibilitesini düşürmeye çalışıyoruz. Ulaştığımız insanlara işte tabanımıza Ahmet Dönmez'i takip etmiyoruz, videolarını izlemiyoruz, tweetlerini işte R T yapmıyoruz vesaire vesaire. Yani burada mümkün olduğunca onu e, ademe mahkum etme, e, yok sayma gibi bir tavra gireceksiniz. E, ama arkasından da böyle bir açıklama yaparak kendi ellerinizle tekrar ona e, kredibilite kazandırmak istemiyorsunuz. Onu daha güvenilir hale getirmek istemiyorsunuz. Bunun çaresizliğiyle şehir platformuna, Avant, e, affedersiniz, Atlanta şehir platformuna açıklama yaptırıldı. Bunun üzerine de işte e, ben e, Gülen'e atıfla o yazıyı yazınca çok rahatsız oldular. Bunu kim sızdırdığının peşine düştüler. Tıpkı bir zamanlar devletin veya hükümetin yaptığı gibi böyle çok önemli dosyalar medyaya yansıdığında biliyorsunuz onun doğruluğundan ziyade bunu kim sızdırdığının peşine düşülürdü. Cemaatte de böyle bir hastalığın başladığı görülüyor. Önce kim sızdırdığının peşine düşülüyor. Çok e, rahatsızlık oluyor, tartışma oluyor ve bu açıklamanın hazırlanması gündeme geliyor ki bunun açıklandığını da ben duymuştum. E, nitekim beni şaşırtmadılar ve bu açıklamayı yaptılar. Bunun sebebi dediğim gibi aslında orada e, bu diyalog gerçeği yansıtmamaktadır derken e, Gülen üzerinden Fethullah Gülen'in sanki bu gazeteciye, Ahmet Dönmez'e e, onay vermiş, cevaz vermiş, onu tasdik etmiş, e, ona yol vermiş gibi bir algı oluşmasından çok rahatsız oldular. İşte bu e, kredibiliteyi e, düşürebilmek için, e, itibarsızlaştırabilmek için e, bu açıklamayı yapmak istediler. Çünkü arkasından nelerin geleceğini az çok tahmin ettikleri kanaatindeyim. Hem bunların önünü kesmek hem de bundan sonra yazacağım şeylerin değerini düşürebilmek için bu açıklamayı yapma gereği hissettiler. Bir cümleyle toparlayacak olursam tekrar e, yayını burada bitireyim çok uzatmadan. Şuna lütfen dikkat etmenizi istiyorum. Tek, tekrar tekrar ifade edeyim. Cemaatle ilgili çok önemli iddialar var. Çok önemli suçlamalar var, ithamlar var. Bunlarla ilgili senelerdir sessiz kalanlar, hiçbir cevap vermeyenler, aslında ellerinde bazı kozlar olmasına rağmen bunları kullanmayanlar, çeşitli maslahatlarla bu kozları kullanmayanlar ee, ve son üzerinde konuştuğumuz dosyada dahi sessiz kalanlar, Atlanta'daki çok önemli iddialarla ilgili, bunlarla ilgili hiçbir açıklama yapmayanlar, sadece Fethullah Gülen'in bunlar yalan mı değil mi? Eğer doğruysa o zaman siz kendi içinizdeki arkadaşlarınıza bakın, minvalindeki açıklamadan neden bu kadar rahatsız oldular? Niye bunun üzerine sessizliklerini bozup bir yazı, yazılı açıklama yapma gereği hissettiler? Bunu e, dikkatlerinizi çekmek istiyorum. E, bunun üzerinde düşünmenizi e, tavsiye ediyorum. E, çünkü burada bunun arkasında e, şunun olduğunu iddia ediyorum. Tekrar son cümle.
E, bir Gülen'in e, paravan olarak kullanan kişiler e, o sütrenin indirilmesinden rahatsız oldular. İkincisi de e, bunları yazan gazeteci olarak Ahmet Dönmez'i itibarsızlaştırabilmek için, onun buradan güven kazanarak çıkmasını istemedikleri için, bundan rahatsız ve tedirgin oldukları için bu açıklamayı yaptılar. Gerekirse daha sonra yeni açıklamalar yapabilirim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.